Merhaba arkadaşlar. Abone olsanız işte ben çok kritik arkadaşlar. Hiç abone olmayın. Bu <laughs> videoyu gene de yüklü bir şekilde çekiyorum. <laughs> Ama birazdan bu yüklü sırası çok <gülüyor> hırsız, <gülüyor> mutlu olacağını düşünüyorum. Bugünkü <laughs> videomuzda malzememiz bir adet şeker bu O ve kekik, bir, bir, bir adet kekik. Ne olur ne olmaz yanına aldım. Ya gördün Arkadaşlar kekik var ona Bunu böreklerde yenir değil mi? Bilmem. Ama Hiç bakmadım. Şöyle Evet. evet. <laughs> <de>. <laughs>

Hadi <laughs> evet bir de Çok zor bir şey arkadaşlar. Hadi bir deneyelim mi? Bilmiyorum. <laughs> ee, çok değişik şey arkadaşlar. Ama ona, evet, sizi kırmam için hadi bir de çekeceğiz arkadaşlar. Ee, bu videoda hepsi bir olacak arkadaşlar. Çekerek çok arkadaşlar. Atılmayız. Çekersin. Gözümüzü <laughs> <Öfendi. gülüyor> <Siyemizde> açalım arkadaşlar. Geldiğimizde. <laughs> yani Sakın arkadaşlar evde <gülüyor> denemeyin. <gülüyor> Evet arkadaşlar sakın denemeyin. Özellikle evde evet, suyumuz kalmadıysa sakın denemeyin. Ali Şöyle. Burada. Düzceden getirdi. Evet arkadaşlar düz evet su düzceden acı verir mi? Düzceden acı mı olur lan? Bir tamam. tek tamam. tek ye. tek ye. Dışarıda hiçbir a şey yok. İnsan, Yunus abi, Yunus abi, Yunus abi komple, komple. <laughs> komple mi? Evet. Dilini buraya arkadaşlar. Üç. Ne yaptın? Şeyi böyle. İki. Bir. Ye. Sıfır. Ye. Yeah. He, afiyet olsun. Bahar havası gene bak görüyor musun? Kaldı ya. Sen artık mevsim bahar. Şunu, şunu atalım ya. Gel, gel Acı mı? Eh. Acı acı çıkar acı acı ya <laughs> Ama mesela bir var da. Ye acı acı çıkar acı acı arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> Çıkartıyor mu ya mu, acı acı? <gülüyor> <gülüyor> <laughs> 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 you know that? what? You know what? You You